ASSAM Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Melih Tanrıverdi Beyefendi'yi selamlama konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Melih Bey.
Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli rektörlerimiz, akademisyenlerimiz, sivil toplum kuruluşlarının mensupları, kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler. Hepinizi selamların en güzeli ile selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Bugün burada ASSAM'ın iki bin on yedi yılından beri düzenlediği uluslararası kongrelerin dokuzuncusunu gerçekleştirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. ASSAM, İslam dünyasından kapsamlı katılım ile her yıl gerçekleştirdiği kongrelerde İslam ülkeleri coğrafyası başta olmak üzere dünya siyasetinde güncel sorunlarla ilgili akademik ve siyasal bir zemin üzerinde tespitler yapmak, uluslararası, bölgesel ve yerel krizlere çözüm önerileri getirmek, İslam ülkelerinin bir irade altında toplanması için gerekli müesseseleri belirlemek ve bu müesseseler için gerekli mevzuat modelleri oluşturmak, en önemlisi İslam dünyasına ve karar vericilere bir hal tarzı sunmayı amaçlamaktadır. Dikkat ederseniz ASSAM, benzerlerinden farklı olarak tematik çalışma yürüten bir stratejik araştırmalar merkezidir. Yani yıllara sari çalışma planı oluşturarak planındaki konuları geçmişten geleceğe stratejik bir bakış açısıyla inceleyip değerlendirerek modeller oluşturmaktadır. ASSAM yürüttüğü uluslararası kongrelerle bugüne kadar İslam Birliği için iki ana çözüm modeli üretmiştir. Bu iki ana model içinde çeşitli alt modeller de bulunmaktadır ki bunlardan bazıları hayata da geçirildiler. <clears throat> Bu noktada İslam Birliği'nin gerekliliği ve bu birliğe nasıl ulaşacağı, ulaşılacağı çalışmalarının bir stratejik araştırmalar merkeziyle, merkezi yoluyla yapılması fikrinin fikir babası ve ASSAM'ın kurucu başkanı, emekli general merhum Adnan Tanrıverdi'yi rahmet ve minnetle yad etmek istiyorum.
Biraz, biraz geriye giderek canlı şahidi olduğum ve herkesin merak ettiği olayların arka planından bahsetmek isterim. Böylece ASSAM'ın kuruluş felsefesini daha iyi anlamış olacağız. Adnan Paşa bin dokuz yüz doksan altı yılında yirmi sekiz Şubat postmodern askeri darbesi döneminde silahlı kuvvetlerden emekliye sevk edilmişti. doksanlı yıllar Türkiye'de Müslümanca yaşamak isteyenlere kan kusturulduğu bir dönemdi. İslami yaşam tarzını benimsemenin cezası tüm kamu hizmetlerinden ve görevlerinden mahrum kalma sonucunu doğuruyordu. İşte böyle bir dönemin tam ortasında Adnan Paşa yapılanların hukuksuz, hatta kanunsuz olduğunu ifade ettiği için emekliye sevk edilmişti. Emekli olmasıyla birlikte bu hukuk dışı uygulamalara karşı sivil toplum çalışmaları kapsamında hukuk mücadelesi yürütmeye başlayan Adnan Paşa, yaşananların Türkiye'nin iç dinamiklerini kullanan dış merkezlerin eseri olduğunu ve bu benzeri hukuk dışı uygulamaların diğer İslam ülkelerinde de yürütüldüğünü fark etmekte gecikmedi. Birinci Dünya Savaşı sonrası Osmanlı'nın yıkılması ile başsız kalan İslam dünyası küresel güçlerin karşısında kolay lokma haline gelmişti. Batı dünyası canı çektiğinde istediği kadar bu lokmaların tadına bakıyordu. Adnan Paşa çıkış yolunun İslam ülkelerinin tekrar birleşmesinden geçtiğini düşünüyordu. Önceleri Türkiye'deki kanaat önderleri, ilim adamları, akademisyenler, siyasetçiler, sivil toplum önderleri e, ve diğer önde gelenlerle görüşmeye başladı. İslam Birliği nasıl kurulabilirdi? Daha sonra bu ilişki ağını genişleterek İslam ülkelerinden biraz önce saydıklarım gibi statü sahibi uluslararası kabul gören zevatla da irtibata geçti. Görüştüğü herkes İslam dünyasının içine düştüğü zilletten çıkış yolunun İslam ülkeleri birliğinden geçtiğinde müttefikti. Adnan Paşa'nın muhtelif toplantılarda İslam Birliği'nin gerekliliği konusunda ittifak eden muhataplarına çok defa "Peki İslam Birliği nasıl kurulacak?" sorusunu yönelttiğine şahit oldum. Öyle ya, İslam fıkhı birliğin yolunun Ehl-i Hal vel Akd Şurası eliyle oluşacağı hükmünü vaaz ediyor ama Hulefai Raşidin dönemi sonrası bu hüküm uygulanamamış ve İslam Birliği yüzlerce yıl saltanat yoluyla devam ettirilebilmişti. Adnan Paşa'nın sorduğu soruya aldığı cevap üç aşağı beş yukarı hep aynıydı. Adeta ümmet, Müslümanların kendi iradeleriyle birleşmelerinin mümkün olduğuna inanmıyordu. İşte Adnan Paşa tüm bu karamsar hava içinde çözüm üretebilmek ve İslam Birliği'ni oluşturabilmek için ısrarla ve adeta dantel örer gibi çalışılması gerektiğini görüyor ve bu yolda ciddi emekler sarf ediyordu.
ASSAM kongrelerinin geçmiş açış konuşmalarına bakarsak uzun uzadıya İslam ülkelerinin mevcut dağınık, ekonomik, askeri, siyasi potansiyellerinin anlatıldığını, Müslümanların ne, ne tür tehditler altında olduklarını, birlik olurlar ise nasıl bir güce kavuşacakları gerçeğine dinleyicilerin ikna, ikna edilmeye çalışıldığını görüyoruz. Ama yedi Ekim iki bin yirmi üç sonrası, yani iki yıl aşan süredir Gazze'de tüm dünyanın tepkilerine ve itirazlarına rağmen işlenen işgal, soykırım, vahşet, bırakın Müslümanları, gayrimüslimleri bile çileden çıkardı. Hatta bazı arkadaşlarımız bundan on beş yıl önce Adnan Paşa İslam Birliği'ne ulaşmanın yollarını anlatırken içimizden bunun ütopya olduğunu düşünüyorduk ama artık başka çıkar yol olmadığına ve Adnan Paşa'nın ne kadar ileri görüşlü olduğuna iyice kanaat getirdik diyorlar. Bu vesileyle Adnan Paşa'yı ve ASSAM'ın faaliyetlerini uzun yıllar finanse eden Emin Üstün Holding ve pek çok şirketin kurucusu Emin Üstün Bey'i bir kez daha minnet ve rahmetle anıyor. Başta Adnan Paşa ve Emin Üstün Bey olmak üzere ahirete intikal eden tüm geçmişlerimizin muazzez ruhlarına birer Fatiha göndermenizi istirham ediyorum. Evet, işte ASSAM bu felsefeyle kuruldu. Size kısaca ASSAM'ın kuruluş felsefesinin geçirdiği süreci anlatmış oldum. Ee, ASSAM İslam Birliği için neler yaptı? Kısaca ondan da bahsetmek isterim. ASSAM, İslam ülkeleri coğrafyası başta olmak üzere dünya siyasetinde güncel e, sorunlarla ilgili akademik ve siyasal bir zemin üzerine tespitler yapmak, uluslararası, bölgesel ve yerel krizlere çözüm önerileri getirmek, İslam ülkelerinin bir irade altında toplanması için gerekli müesseseleri belirlemek ve bu müesseseler için gerekli mevzuat modelleri oluşturmak, İslam dünyasına ve karar vericilere bir hal tarzı sunmak amacındadır. ASSAM bu amacı gerçekleştirmek için stratejik araştırma kurulları oluşturmuştur. Bu kurulları kısaca sayarsam ki zamanı faydalı kullanabilmek için kısaca değinerek geçiniyorum.
İslam Ülkeleri Birliği organları için Mevzuat İnceleme ve Araştırma Kurulu, İslam Ülkeleri Ekonomik İşbirliği İmkanlarını İnceleme ve Araştırma Kurulu, İslam Ülkeleri Savunma ve Savunma Sanayi İşbirliği Ortamını İnceleme ve Araştırma Kurulu, İslam Ülkeleri Dış Politika İnceleme ve Araştırma Kurulu, İslam Ülkeleri Adalet Sistemi İnceleme ve Araştırma Kurulu, İslam Ülkeleri Ortak Asayiş ve Güvenlik Organizasyonu İnceleme ve Araştırma Kurulu, İslam Ülkeleri Milli Güç Unsurları İnceleme ve Araştırma Kurulu, İslam Ülkeleri dışındaki Dünya Devletleri Milli Güç Unsurları İnceleme ve Araştırma Kurulu olmak üzere toplam sekiz Stratejik Araştırma Kurulumuz bulunmaktadır. Bu kurulların araştırma alanlarında kalan konularda araştırma, inceleme, seminer, kongre çalışmaları uluslararası seviyede yürütülmektedir. ASSAM, ASRİKA İslam Birliği modeli uluslararası kongreleri olarak adlandırdığı ilk kongreler serisini iki bin on yedi iki bin yirmi üç yılları arasında yedi uluslararası kongre olarak icra etmiştir. İlk yedi kongre serisi sonucunda İslam Birliği'ne giden yol, uluslararası siyaset ve diplomasinin araçlarını, yöntemlerini kullanacak şekilde tasarlanmış ve model haline getirilmiştir. Bu çalışmalar İslam Birliği'ne ulaşmayı mümkün kılacak iki farklı örnek model üretmiştir. Bu modellerden ilki barış döneminde İslam ülkelerinin birliğe ulaşmasını mümkün kılan, ikincisi ise kriz veya savaş döneminde örneğin Gazze Görev Barış Gücü oluşturulup zaman içinde geliştirilerek İslam Birliği'ne ulaşmayı mümkün kılan modeller olarak tebarüz etmiştir. Özetle tüm dünya uluslararası sistemin adaleti tesis etmek bir tarafa, günümüz sorunlarının ana kaynağı olduğu konusunda hemfikir. Çözüm konusunda çeşitli görüşler olmasına rağmen ASSAM gibi kapsamlı, incelenmiş bir çözüm önerisi bulunmadığını da üzülerek ifade edebilirim. Günümüzde yavaş yavaş İslam ülkelerinin de bir siyasi birliğe sahip olması gerektiği ve federasyon veya konfederasyon seçeneklerinin incelenmesi görüşlerinin dillendirilmeye başlandığını da göz önünde bulundurursak bu konuda ASSAM'ın neredeyse on yıl ileriden geldiği görülmektedir. iki bin on yedi iki bin yirmi üç yılları arasında yürütülen çalışma ile Model ASRİKA Konfederasyonu İslam Birliği kapsamlı bir model olarak oluşturulmuş. Bu kapsamda İslam ülkelerinin birlik oluşturabilmesi için iki tane model önerisi ortaya konmuş. İslam ülkelerinin bir konfederatif yapı altında ve bölgesel İslam Birliği Konfederasyonları, Federasyonlarının üyesi olarak İslam Birliği'nin gerçekleşebileceği tasavvur edilmiş.
İslam coğrafyası jeopolitik yapıları dikkate alınarak dokuz bölgesel federasyon oluşturabilecekleri öngörülmüş. Bu dokuz bölgesel federasyonun birleşerek ASRİKA İslam Birliği Konfederasyonu'nu oluşturması tasavvur edilmiş. Model İslam Birliği'nin teşkilatlanma esas ve prensipleri oluşturulmuş. Model İslam Birliği'nin organizasyon yapısı tasarlanmış model olarak ve Model İslam Birliği için model bir anayasada oluşturulmuştur. ASRİKA İslam Birliği modeli uluslararası kongreleri sonucunda bunun siyasi bir birlik yoluyla olabileceği ve bu birliğin ancak İslam ülkeleri parlamentosu kurulması ile mümkün olabileceği ve buna imkan tanımak için de her İslam ülkesinin Bakanlar Kurulu'nda İslam Birliği Bakanlığı ihdas edilmesi gerektiği kanaatine varılmış ve ASSAM Yönetim Kurulu'nca onaylanan İslam Ülkeleri Konfederasyonu Bildirgesi yirmi dokuzu İslam ülkesinden, sekseni Türkiye'den olmak üzere yüz dokuz S T K yetkilisi tarafından da iki bin on yedi yılında imzalanarak basın vasıtasıyla dünya kamuoyuna duyurulmuştur. Yani İslam Devletleri Birliği'nin oluşması için İslam ülkelerinin üniter yapıları, dilleri, bayrakları gibi konular korunarak dokuz bölgesel federasyon altında toplanması, bu dokuz federasyonun da İslam Birliği Konfederasyonu'nu oluşturması öngörülmüştür. Oluşacak İslam Ülkeleri Konfederasyonu'na Model ASRİKA İslam Devletleri Konfederasyonu adı öngörülmüş. iki bin on yedi iki bin yirmi üç yılları arasında sürdürülen Uluslararası Kongre serisinde İslam Devletleri Konfederasyonu için bir model oluşturulmuş ve bir sonuç raporu ile basılı hale getirilmiştir. Ayrıca bildirilerde vurgulanan hükümler dikkate alınarak İslam Ülkeleri Konfederasyonu için model bir anayasa taslağı oluşturulmuştur. İslam coğrafyası jeopolitik yapılara dikkate alınarak ekranda gördüğünüz gibi dokuz bölgesel federasyon oluşturabilecekleri öngörülmüştür. Oluşacak Ulus ASRİKA İslam Birliği Model Konfederasyonu'nda konfederasyon, adalet, savunma, savunma sanayi, iç işleri ve dış işleri olmak üzere beş ana faaliyet alanından sorumlu olacaktır. Her bir bölgesel İslam Devletleri Federasyonu ise altı faaliyet alanından sorumlu olacaktır. Gümrük ve ticaret, ulaştırma ve denizcilik, ekonomi, bilim, sanayi ve teknoloji, kalkınma, kültür ve turizm.
Milli devletler de on faaliyet alanından sorumlu olacaktır. Eğitim, maliye, sağlık, çevre şehircilik, gençlik ve spor, sosyal politikalar, orman ve su işleri, tarım ve hayvancılık, enerji ve tabii kaynaklar, çalışma ve sosyal güvenlik. Bunlarla ilgili detaylar ASSAM'ın ve ASSAM Kongrelerinin web sitelerinde Türkçe, İngilizce ve Arapça dillerinde ol- olmak üzere ve ayrıca basılı kitap sürümlerinde de bulunmaktadır. ASSAM iki bin on yedi iki bin yirmi üç yılları arasında İslam Birliği çalışmalarını yürüterek siyasi birliği oluşturmayı ve yürütmeyi mümkün kılan iki model oluşturmuş. Akabinde iki bin yirmi dört iki bin yirmi yedi yılları arasını kapsayacak şekilde kriz bölgelerine, sebeplere ve çözümlere yönelmiştir. Tabii burada kriz kelimesini e, siyaset bilimindeki terminolojik anlamında değil de popüler manada kullandığımızı da belirtmek isterim. iki bin yirmi dört iki bin yirmi yedi yıllarını kapsayan dört yıllık sürede İslam coğrafyasını ilgilendiren bölgelerdeki krizlere çözüm önerileri getirmek üzere icra edilmek üzere ikinci kongre serisinin ana konuları şu şekilde seçilmiştir. ASRİKA İslam Birliği Modeli Orta Doğu ve Kuzey Afrika Bölgesi Krizlerine Çözüm Arayışı Kongresi iki bin yirmi dört yılında e, online olarak icra edilmişti. ASRİKA İslam Birliği Modeli Avrupa ve Orta Asya Türkistan Bölgesi Krizlerine Çözüm Arayışı iki bin yirmi beş yılı için planlanmıştı. Şu an icra ediyoruz. ASRİKA İslam Birliği Modeli Yakın Doğu Asya ve Güneydoğu Asya Bölgesi Krizlerine Çözüm Arayışı Kongresi iki bin yirmi altı yılı için planlandı. ASRİKA İslam Birliği Modeli Doğu Afrika, Güneybatı Afrika, Kuzeybatı Afrika Bölgesi Krizlerine Çözüm Arayışı Kongresi de iki bin yirmi yedi yılı için planlanmış durumda. iki bin yirmi dört iki bin yirmi yedi yılları arasında icra edilecek kongre serisine ASRİKA İslam Birliği Modeli Krizlere Çözüm Arayışı Kongre Serisi adı verilmiştir. Bu yıl kongremizde Almanya, Bosna Hersek, Hindistan, Kazakistan, Kuzey Makedonya, Mısır, Keşmir, Kosova, Malezya, Pakistan, Sudan, Somali, Suriye, Türkiye olmak üzere on dört ülkeden katılımcılarımız bulunmaktadır. Her yıl kongre formatında icra ettiğimiz uluslararası etkinliğimiz bu yıl zirve kongre karışımı bir formatta icra edilmektedir.
Öğle yemeğine kadar devam edecek olan açış konuşmalarını mütakiben aramızda bulunan çok kıymetli üniversite rektörlerimiz zirve konuşmalarını gerçekleştireceklerdir. Yarın sabah yaklaşık öğle saatlerine kadar anahtar konuşmacılarımız tebliğlerini sunacaklardır. Yarın öğleden sonra ise kongremiz paralel oturumlar halinde beş oturum gerçekleştirecektir. Bu oturumlar için bilim kurulumuz sunumumuz hazırlandığında yirmi altı bildiriyi onaylamıştı ama öğrendiğim kadarıyla herhalde otuzun üzerine çıktı bildiri sayısı e, tahmin ediyorum. Her yıl olduğu gibi bu yılda etkinlik Türkçe, Arapça ve İngilizce olmak üzere üç dilde simültane tercüme ile yapılmakta. Yüz yüze yürütmekte olduğumuz etkinliğe yurt dışından, e, yurt dışında bulunup çevrim içi bağlanacak katılımcılarımız da olduğundan karma formatta icra edilecektir. Ayrıca etkinliğimiz canlı olarak üç dilde YouTube kanallarımızdan da yayınlanacaktır. Çalışmalarımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İki buçuk yılı aşan süredir Sudan'da iç kriz kılıfı giydirilmiş uluslararası bir müdahale devam ediyor. Bu sürede güncel olmayan B M raporlarına göre on dokuz binden fazla kişinin öldürüldüğü, on üç milyon civarında kişinin göç etmek zorunda kaldığı, bunun yaklaşık dört milyonun Sudan dışına çıktığı uluslararası raporlara yansıyor. Dış müdahaleler gizlice yürütülmese çok önceleri sona erebilecek bir krizle karşı karşıyayız. İslam ülkelerinin birleşerek Sudan barış gücü oluşturması durumunda krizin hızlıca sonlanacağına inanıyoruz. Keşmir'i sürekli anıyoruz ama pek çoğumuz Keşmir sorununun ne olduğu hakkında detaylara bile sahip değiliz. Pek çoğumuz Gazze'yi yedi Ekim'den sonra tekrar öğrendiği gibi Keşmir'i öğrenmek için de Keşmir'in de bir yedi Ekim yaşamasını mı bekliyoruz? İslam ülkelerinin birleşerek soruna müdahil olması gerekmesi durumunda ise insani krizi durdurmak için Keşmir barış gücü oluşturulması durumunda krizin hızlıca sonlanacağına inanıyoruz. Doğu Türkistan'ı yıllardır işgali altında tutan Çin, bölgedeki sorunu bir terör meselesi gibi sunarak dünya kamuoyunu yanıltmaya çalışsa da gerçek sorunun bir güvenlik ve terör sorunu olmadığı açıktır. Tersine asıl sorun hakları gasp edilmiş bir halkın hak arama çalışmasıdır. Beş yıl sonra üzerine konuşacağımız Doğu Türkistanlı Türk ve Müslüman kimliği kalacağı bile şüphelidir.
Müslümanların üçüncü sınıf, yani bakın üçüncü sınıf insan demiyorum, üçüncü sınıf canlı e, muamelesine maruz kalmamasının yolu İslam ülkelerinin birlik oluşturmasından geçmektedir. Birliğe İslam coğrafyası bölgesel birliktelikler oluşturarak ulaşabileceği gibi daha hızlı bir model olarak İslam ülkeleri barış gücü oluşturarak da ulaşılabilir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin iki yüz on dördüncü ayet-i kerimesinde mealen yoksa sizden öncekilerin çektikleriyle karşılaşmadan cennete girebileceğinizi mi sanıyorsunuz buyuruyor. Günümüzde kriz bölgelerinde ümmetin bir kısmı Allah'ın yardımı ne zaman gelecek diyerek acı içinde kıvranıyor. Ümmetin geri kalan kahir ekseriyeti ise Bakara suresi iki yüz on dördüncü ayetinin muhatabı kendileri değilmiş gibi sadece seyrediyorlar. ASSAM olarak küresel adaletin tecellisine, hakkın ve hukukun yerini bulmasına katkı sağlamak, kalıcı bir sistem oluşturulmasında katkımız olması için yürüttüğümüz bu çalışmalar indi ilahide, mizanda bizi sorumluluktan kurtarmaya yeter mi bilemiyorum. Cumhurbaşkanımızın Filistin meselesinde sergilediği vizyoner ve cesur liderlik, Türkiye'nin sadece bölgesinde değil, tüm insanlığın vicdanında da söz sahibi bir ülke olduğunu bir kez daha tüm dünyaya göstermiştir. Gazze için Mısır'da düzenlenen zirvede kendilerini barışın temsilcisi olarak tanıtan birçok liderin ötesinde gerçek barışın adresi Türkiye olmuştur. iki bin yirmi altı yılı Nobel Barış Ödülü'ne hazırlanan Donald Trump dahi Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan öğrendiği barış ve kardeşlik politikasını örnek aldığını ifade etmiştir. Adeta bu vizyonun bir talebesi olmuştur. Gazze'de sürdürülebilirliğin, sürdürülebilir güvenliğin sağlanmasını önemsiyoruz. Güvenli, yaşanabilir ve Filistin'e ait, Filistinlilere ait bir Gazze, hatta Batı Şeria, yani bağımsız ve özgür bir Filistin için Türkiye'nin Gazze görev gücünde lider ülke olarak görev al- almasını da çok önemsiyoruz. Bu ASSAM'ın kuruluşundan da önce ASSAM Kurucu Başkanı Adnan Tanrıverdi'nin iki bin dokuz yılından beri üzerine çalıştığı bir konu olarak artık dünyanın da gündemine girmesi bizim açımızdan memnuniyet verici olmaktadır. Filistin, uluslararası hukuka göre soykırım uygulandığı, İslam fıkhına göre ise bir zamanlar Darülİslam olduğu için düşman işgalinden kurtarılması farzdır.
İslam dünyası tarihteki başarılı örnekleri ders çıkarmak gayesiyle incelenmekte, günümüz sorunları analiz etme, edilmekte, fakat çözüme yönelik çalışma yapmakta zayıf kalmaktadır. ASSAM, İslam dünyasının siyasi birlikteliğe olan ihtiyacına yönelik federasyonlardan oluşan konfederatif bir çözüm modeline yedi yıllık uluslararası bir çalışma yürütmüş model üzerine iki ayrı model oluşturmuştur. Bu modellere ASRİKA İslam Birliği Konfederasyonu adını vermiştir. Siyasi birliğimizin olmayışı sebebiyle Gazze'de yaşanan soykırıma müdahale edemediğimiz gerçeğini bile dile getirmeye cesaret edemeyişimiz yüzünden kitleler sürekli aynı soruyu soruyor. İki buçuk milyarlık İslam alemi nasıl olur da Gazze'ye seyirci kalır? Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve değerli ekibi, Gazze, Kıbrıs, Suriye, Irak, Sudan ve benzeri kriz noktaları başta olmak üzere İslam dünyasının hatta Ukrayna gibi diğer ülkelerde yaşanan krizlere diplomatik, siyasi, ekonomik çözümler üretmek için çok kıymetli çabalar harcamaktadır. Bu kıymetli çalışmalar sebebiyle hükümetimizin değerli üyelerine gayret, emek ve azimleri için yürekten tak, tebrik, takdir ve teşekkürlerimizi arz ederiz. Rabbim gönüllerine açıklık ve azim, bileklerine güç kuvvet versin. Bu vesileyle As-, ASSAM'ın stratejik araştırma kurullarına emek sarf eden tüm stratejistlerimize, bu kongrede çokça emekleri bulunan tüm personelimize, bize kıymetli destek veren kongre paydaşlarımız İslam Alimleri Vakfı, Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı, İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Birliği, Adaleti Savunanlar Derneği, Afrika Asya Üniversiteler Birliği'nin kıymetli başkanlarına, kongremize ev sahipliği yapan İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'ne ve kıymetli rektörümüze, kongremizin icra kurulunda görev alan kıymetli dış ilişkiler koordinatörümüz Profesör Doktor Ensar Nişancı Bey'e ve icra kurulu üyelerimiz Profesör Doktor Çağrı Yıldırım ve Profesör Doktor Ömer Esen Beylere, ASSAM'ın değerli yönetim kurulu üyelerine, Genel Sekreterimiz Ali Coşar Bey'e, açış konuşmalarıyla bize ufuk veren değerli rektörlerimize, tebliğleriyle bizi bilgilendiren tüm akademisyenlerimize, bizi kırmayıp buraya kadar gelen siz değerli dostlarımıza ve internetten bağlanarak seyredenlere, takipçilerimize şükran ve teşekkürlerimi arz ederim. Saygılarımla.